Kevin Mitnick, dünyanın en ünlü ve tehlikeli hakeri. Dünyanın en ünlü ve tehlikeli hackerlarından biri olan Kevin Mitnick, bir zamanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin en çok aranan siber suçlusu olarak anılıyordu. Mitnick, bin dokuz yüz seksenlerde ve doksanlarda hükümet, teknoloji ve telekomünikasyon şirketlerine sızarak milyonlarca dolarlık zarara yol açtı. Ancak onu diğer hackerlardan ayıran şey, inanılmaz bir sosyal mühendislik ustası olmasıydı. İnsanların zayıf yönlerini kullanarak gizli bilgilere ulaşmakta bir dahi olarak görülüyordu. Mitnick'in hikayesi, teknoloji ve suç arasındaki sınırın ne kadar ince olduğunu gösteriyor. bin dokuz yüz doksan beşte yakalandığında, F B I onun herhangi bir telefonla nükleer füze başlatabileceğinden korkuyordu. Kevin Mitnick, hapisten çıktıktan sonra bir güvenlik uzmanına dönüştü ve şirketlere siber saldırılardan nasıl korunmaları gerektiğini öğretmeye başladı. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.